Doçentlik, profesörlük yolunda ilerledik. Benim bir özelliğim var. Eğitimin her kademesinde ilköğretim, ortaöğretim, ortaöğretimde uzman rehber öğretmenlik görevinde bulundum. Yüksek öğretimde çalıştım. Yani en ilginç tarafım eğitimin her aşamasında ilköğretim birden üniversite sona kadar her aşamada derse girdim. Her aşamada öğretmenlik yaptım. En bariz özelliğim ilköğretimciliğimdir. Hep ilköğretimde kaldım. İlköğretim sınıf öğretmenliği yaptım. İlköğretim müfettişliği yaptım. İlköğretime öğretmen yetiştirdim. Şu anda da Girne Amerikan Üniversitesi'nde sınıf öğretmenliği bölüm başkanıyım. Dolayısıyla ilköğretime öğretmen yetiştirme görevini sürdürüyorum. Burada da konuşmanın içeriğinde önemli ölçüde ilköğretim konuları ağırlık kazanacaktır. Onu söylemek istiyorum.
Peki, çok güzel. Tabii Kıbrıs'a yeni geldiniz ama Türkiye'nin Ordu ilinden geldiniz. Ordu da böyle yine deniz kenarındadır. Birazcık daha yukarı, yani daha yamaçları diktir ama hani baktığımızda Girne ile Ordu arasında da bir benzerlik vardır.
Çok var, çok benzerlik var. O Kıbrıs'ın kuzey kıyılarında Girne var, Türkiye'nin kuzey kıyılarında Ordu var. Doğu Karadeniz dağları güneyden Ordu'yu kuşatıyor. Burada da Beşparmak Dağları güneyden Girne'yi kuşatıyor. Sanki ikliminde de bir benzerlik var. Onu da söyleyeyim.
Peki, peki iklimi benzer, kültürler, gelenekler, birçok şey geçmişten geleceğe uyuyor.
Hı.
Eğitim yapısını biraz konuşalım hocam. Şimdi burada öğrenciler var, değişik ülkelerden gelen var, Kıbrıs'tan gelen var, Türkiye'den gelen var. Tüm bu öğrencilerin hepsi toplanıyorlar burada ve işin akademik kısmını sizlerden almaya başlıyorlar. Nasıl görüyorsunuz? Yani üniversiteye kadar gelebilen öğrencilerin yetişmişlik, hazır olmuşluk seviyesi, kalite bakımından, öğrencinin durum bakımından ele aldığımızda nasıl bir tablo çıkıyor?
Şimdi Girne Amerikan Üniversitesi Eğitim Fakültesi olarak açısından baktığım zaman farklı bir tablodan söz edeceğim. Girne Amerikan Üniversitesi'nin geneline baktığım zaman farklı bir tablodan bahsedeceğim. Ben öğretmen yetiştiriyorum, eğitim fakültesinde çalışıyorum. Öğretmenlik kültür eğitimi öğretmenliğidir. Belli bir ulusal eğitimi yaparsınız. Eğitim fakültesinde başka uluslardan öğrenci olmaz. Hepsi Türkiye'den aşağı yukarı ya da Kıbrıs kökenli çocuklar var. Yani hepsi Türk. Eğitim fakültesinin özelliği ve niteliği açısından öyle. Türkiye'den oldukça Kıbrıs'taki üniversitelere, özellikle Girne Amerikan Üniversitesi'ne öğretmen eğitimi için başvuranlar var. Biz onları en iyi şekilde ülkemiz için öğretmen yapıp göndereceğiz. Bir de Girne Amerikan Üniversitesi'nin genel durumuna baktığımız zaman da dünyanın çok değişik ülkelerinden öğrenciler var. Bu bakımdan Kıbrıs'taki üniversitelerin ve özellikle de Girne Amerikan Üniversitesi'nin ülke çapında Türklük dünyasına çok büyük dünya tanıtımı için çok büyük bir hizmet sunduğunu düşünüyorum ben. Çünkü söylüyorlar burada 100 küsür, şu anda yöneticilerimizin verdiği rakam, 100'ün üzerinde ülkeden öğrencimiz var bizim burada. 100'ün üzerindeki öğrenci neyi tanıyor? Türk halkını tanıyor, Türk kültürünü tanıyor, Türkiye Cumhuriyeti'ni tanıyor, özelinde de Kıbrıs'ı tanıyor. Yani bir nevi dünyada Kıbrıs yalıtılmış, Kuzey Kıbrıs yalıtılmış gibi gözüküyor ama 100 küsür ülkeden öğrencisi olan bir üniversite ve bölge dünyada tanınıyor demektir. Yani Kıbrıs'ın dünyada tanınma sorunu yok. Kıbrıs bu bakımdan da dünya kültürünün bir ölçüde sentezlendiği bir adacık ve ülkeye, ülkemize, Kıbrıs açısından da sadece Kıbrıs kültürü açısından da söylemiyorum, bütün ülke kültürü açısından çok önemli bir hizmeti Girne Amerikan Üniversitesi'nin gerçekleştirdiğini görüyorum ve burada yaşamaktan, bu kültürün içinde olmaktan ve bu üniversiteye hizmet etmekten gurur duyduğumu söyleyebilirim.
Hocam, ilkokul eğitimi. Bize Türkçe'de çok güzel bir atasözü var. Ağaç yaşken eğilir.
Hı hı.
Son derece önemli.
Evet.
Nasıl başlıyorsa öyle gidiyor. Eğer ilkokuldaki eğitimi sırasında çocuk hoş olmayan hadiselerle karşı karşıya kalırsa o eğitim öğretim bitene kadar okulu sevmiyor, okuldan kaçıyor. Dolayısıyla hani ilk öğretim öğretmenleri bağışlasın beni diğer hocalarımız ama biraz daha farklı, biraz daha özel. Benim bile mesela ilkokul öğretmenim hiç aklımdan çıkmaz. Hemen aklıma gelir.
Hı hı.
Hani belki lise öğretmenlerimin hepsini hatırlamayabilirim ama ilkokul öğretmenimi mutlaka hatırlarım.
Çok güzel.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel bir şey söylediniz. İlkokul öğretmenliği hepimizin hayatında derin izleri olan öğretmenliktir. Bakın, bir mühendis düşünün. Üniversiteden mezundur değil mi bu mühendis? Öğretmenler gününde sokakta elinde bir çiçek görseniz bu mühendisin, nereye gidiyorsunuz deseniz öğretmenimi ziyarete gidiyorum der. Hangi öğretmeninizi derseniz ilkokul öğretmenimi ziyarete gidiyorum der. Halbuki bu öğretmenin, ilkokul öğretmeninin, öğretmeninden sonra ortaokulda, lisede, üniversitede o kadar çok hocası oldu ki bu mühendisin. Onun için ilk öğretim öğretmenliği, özellikle ilkokul öğretmenliği, ilkokul birinci sınıf öğretmenliği hepimizde derin izler bırakır, derin etki yapar, derin hatıralara neden olur. İlkokul öğretmenimizi unutma şansımız yok. Ben de ilkokula öğretmen yetiştiren bir öğretim üyesi olarak bunun mutluluğunu yaşıyorum.
Çok önemli bir nokta. Buradan çıkanlar da sizin bu başlattığınız görevi almak üzere gidiyorlar. Şimdi arkamızda mesela öğrencileri gördük, sınavlar şu anda yapılıyor.
Evet.
Bitirecekler ve gidecekler, okullara koşacaklar. Nasıl tecrübelerinizi aktarıyorsunuz? Yani tamam, akademik bilgiler, ders anlatmaları gerektiği noktasındaki o bilgiler önemli bilgiler ama şey noktası nasıl? Yani davranışsal, modüler yaklaşım noktası. Tamam, yani bilgiyi veriyorsunuz, işte sınıfa gideceksiniz, bu konular var. Bunları bunları anlatacaksınız. Bu işin akademik tarafı ama bir de dokunma var, bir de hissetme tarafı var. Öğrencinin dilinden anlama tarafı, bu işin psikolojik tarafı. Tabii sizin bu konuda mutlak büyük tecrübeleriniz var. Onları burada nasıl sınıf ortamlarında çocuklara anlatıyorsunuz, öğrencilere anlatıyorsunuz?
Şimdi bu tabii ki anlatıyoruz. Bu işimin teorik boyutu. Bu işin nasıl yapılacağı ile ilgili boyutu. Şimdi bir söz vardır. Duyduğumu unuturum, gördüğümü hatırlarım, yaptığımı bilirim. Eğitimde yaparak öğrenme son derece önemlidir. Biz okulda, dersliklerimizde, sınıflarımızda teorik bilgileri veriyoruz çocuklarımıza. Fakat bunun tatbikatını okullarımızda istiyoruz. Öğrencilerimiz okullara gidiyor. Aldıkları bu bilgileri okullarda uygulayarak hayata geçirmeye çalışıyorlar. Daha atanmadan, öğretmenlik mesleğine başlamadan bunun ön uygulamalarını yaptırıyoruz aşama aşama. Birinci aşamada okul deneyimi dersinin birinci aşamasında okullara gidip gözlemler yapıyorlar. Öğretmenlerin nasıl ders verdiklerini görüyorlar. İkinci aşamasında bu gözlem deneyimi bir uygulama ile birleştiriyoruz. Üçüncü aşama, son aşamada da teorik bilgilerini gidip öğrencilerinin karşısında öğretmenlerinin gözetiminde uygulamalarını istiyoruz. Çünkü yapmaları şart. Sadece dinleyerek öğretmen olunmaz, olması mümkün değil. Bu doktorun yetiştirilmesi gibidir. Doktor da hasta üzerinde operasyon yapacak doktor onun bir takım kadavra üzerinde vesaire uygulamalarını yapar. Uygulama yapmadan öğretmenlik mesleğini hayata geçirmek çocukları deneme tahtasına çevirmek anlamına gelir ki tatbik etmeleri lazım, uygulamaları lazım. Sınıftaki yaşayacaklarını o sınıfa girmeden okulda bizim gözetimimizde yaşamaları lazım. Bunları yapıyoruz.
Tabii burada Girne Amerikan Üniversitesi'nin büyük bir avantajı var. Fakülte burada, altında da hemen koleji var, Amerikan koleji var.
Evet, kolejim. Evet.
Dolayısıyla buradan o koleje giden öğrenciler Orada bunu deneyimleyebilme şansına da sahipler.
Tabii bunu gözleme, deneme şansına sahipler. Kıbrıs'ta Milli Eğitim Bakanlığımız ve Milli Eğitim Müdürlüklerimiz de aynı zamanda bize hizmet sunuyorlar. Girne'nin değişik ilköğretim okullarında da öğretmenlerimizin izleme, deneme şansları var. O uygulamalara oradan da katılıyorlar. Hem kolejimize katılıyorlar, kendi kolejimizde, hem de Girne genelindeki okullarda öğrencilerimiz her an uygulama çalışmalarında bulunabiliyorlar.
Peki hocam, şimdi günümüz artık bilişim çağı, Z kuşağı diye yeni bir kuşaktan bahsediliyor. Biz işte Tetris çıkmıştı bizim zamanımızda. Mesela büyük olaydı. Herhalde sizin zamanınızda bilgisayar bile öyle sadece adı vardı, belki şeyi yoktu ama şimdi
Adının olmadığı dönemde de çalıştım ben.
artık 3 yaşında 5 yaşında çocuklar gayet güzel bir şekilde ellerinde iPad'ler, akıllı telefonlar, bilgisayarlar, her şeye oradan girebiliyorlar, çıkabiliyorlar.
Tabii.
Oyunları orada oynuyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yeni gelen kuşağı, yeni gelen nesli?
Çağ teknoloji çağı. Elbette ki teknolojiyle çocukluktan başlayarak gençlerin bütünleşmesi, bunu sağlıyoruz, sağlamak zorundayız. Çünkü teknolojiyle dünya küçüldü. Dünya bir küçük bir kütüphane haline geldi çocuklar için. Her yerdeki her türlü bilgiye ulaşmak bu bilişim çağında mümkün. Çocuklarımızın en yetkin ve yetenekli şekilde bunlara ulaşmaları lazım. Ama bunun ötesinde hayatın sosyal gerçekleri de var. Teknolojinin dışında iletişim kurma, birbirleriyle ilişkide bulunma işlemlerinde başarıyla kültürel ilişkilerde yürütmemiz lazım. Eskiyle yeni iç içe gidiyor. Sadece teknolojinin içinde çocukların teknoloji bağımlısı haline getirilmesi, işte oyun bağımlısı çocuklar çok sakıncalı. Ailelerin bunları planlamaları gerekiyor. Ailelerin bunları planlarken okulla iletişim içinde olmaları gerekiyor. Buradan bir noktaya değinmek istiyorum. Aile eğitimi, çocuğun eğitim için aile eğitimi son derece önemli. Benim yaptığım araştırmalarda bir nokta beni aydınlattı ve akademik çalışmalarımın büyük kısmını burası aldı. Bir araştırmada şöyle bir nota rastladım. Uluslararası bir araştırmada. Okul başarısının yarıdan fazlası aileye aittir. Bu çok önemli. Ben çalışmalarımın büyük kısmını bu yöne yönlendirdim. Ve burada çok etkili sonuçlar aldım. Ailenin okulla bütünleşmesi, ailenin okulla bütünleşerek ne yapacağı konusunda eğitilmesi gerekiyor. Bu benim çok önemli bir çalışma alanımdı.
Halbuki şimdi bunu deyince aklıma şey geldi. Herkesin ezberinde olan bir sahnedir bu.
Kel Mahmut Hababam sınıfının velilerini toplar, karneleri verir. Der ki bu karneler çocuklarınızın değil, sizin karneleriniz.
Çok güzel.
Çünkü bir yıl içinde kaç kez geldiniz, baktınız, sordunuz, kaç kez onların sorunuyla yakından ilgilendiniz.
Hı.
O yüzden der bu karneler çocukların değil der. O Hababam sınıfında Kel Mahmut ve velilere verir karneyi.
Çok güzel. Çok güzel bir noktaya. Evet, çok güzel bir noktaya.
Sanki şimdi bu anlattığınızda onu böyle ben...
Evet. Kesinlikle, kesinlikle okulla ailenin, ben bütün büyük çabam okulla ailenin bütünleşmesi, okuldaki ilişkilerin ailedeki ilişkileri için benzişik olması, birbirini desteklemesi gerekiyor. Okul farklı noktaya çeker, aile de farklı noktaya doğru çekerse çocuk, iki çekim gücü arasında çocuk çok şey kaybeder. Okul ve aile bütünleşecek. Özellikle ilköğretim çağında bütünleşecek. Okul aile eğitimi birlikte yürümelidir diye benim çalışmalarım var. Bu çalışmalardan da özel kolejler İstanbul'da çok yararlandı bu çalışmalardan. Bu çalışmalar birçok özel kolejin kendi öğretmenlerinin tanıtım programlarının içinde yer aldı sitelerinde.
Siz geçiyor musunuz aşağıya, bakıyor musunuz aşağıdaki Amerikan Koleji'nde neler oluyor, neler bitiyor?
Öğretmenler, Amerikan Koleji'nin öğretmenleri var. Ben de eğitim programları ve öğretim alanında yüksek lisans yapan öğretmenleri var.
Binnur Hanım var mesela.
Onlarla konuşuyoruz, onlarla tartışıyoruz. Henüz Girne Amerikan Üniversitesi'ne yardımcı olabilecek kadar iletişimim geliştiğini söyleyemem. Yavaş yavaş açılıyorum.
Tabii daha yeni de.
Girne'ye de ben umuyorum hem Girne Amerikan Üniversitesi Koleji'ne hem Girne'ye, Girne eğitimine umuyorum Kıbrıs eğitimine bile bizi bir katkı getirmemiz.
İnşallah bekleriz sizi. Bakanlıkta da ağırlamak isteriz. Onu da söyleyelim yayınımızda.
Çok teşekkür ediyorum size.
Şimdi hocam eğitim öğretim yılının sonuna geliyoruz. Üniversitede arkamızda işte öğrenciler sınavlara, vizelere giriyor dedik.
Hı.
Okullarda da öğrenciler bugünlerde son sınavlarını verecekler. İşte takriben herhalde bir 10-15 gün içerisinde de karneler, marneler ve yaz tatili dediğimiz o bölüm başlamış olacak. Yaz tatiline girmeden özellikle küçük öğrenciler, sizin uzmanlık alanınız ilköğretim olduğu için ailelere yönelik plan ve programlama yapmaları noktasında tavsiyeleriniz ne olabilir?
Hı.
Çünkü hani artık aileler, anneler, babalar çalışıyor. Yaz okulları var, kreşler var. Çocuklar okullardan alıp oralara veriliyor. Orada devam ettirmeleri sağlanıyor bir şekilde.
Yaz öğretimi şeklinde değil mi?
Yaz okulu şeklinde veya başka başka imkanlar var. Örneğin Girne Amerikan Koleji'nde yaz okulu var. Çok keyifli havuzları var, başka aktiviteleri var, deniz aktiviteleri falan filan var.
Hı. Evet, güzel.
Tavsiyeleriniz neler? Yani bunca yıllık bu konuda birikmişliğiniz var.
Hı.
Yazın çocuklar neler yapmalı? Vakitlerini nasıl geçirmeli? Aileler yaz planlamasını Neye göre yapmalı?
Şimdi çocuk yoğun bir okul çalışması içerisinden geliyor. O yoğun okul çalışması içerisinden gelen çocuğu şöyle biraz kendi haline, geçmişinden koparacak serbest etkinliklere doğru yönlendirmekte yarar var. Biraz rahatlaması gerekiyor. İşte Batılılar o döneme bir tatil koyuyorlar. Çocuklarıyla birlikte bir tatil. Tatil bunun için son derece önemli. O tatilde çok önemli şeyler yapmasını biz tavsiye etmiyoruz. Müzik dinleyebilir çocuk, oyun oynayabilir, etkinliklere katılabilir. Hayatı oyundur zaten çocuğun. Her dönemde oyun oynayacak çocuk. Daha sonra çocukların kitap okumalarını tavsiye ederim. Ama çocuklara oku talimatıyla aileler yaklaşıyorlar. Sen okumuyorsun, beceriksizsin şeklinde yaklaşıyorlar. Çocukla anlaşarak, çocukla konuşarak, çocuğu motive ederek etkinliklere sürüklemeleri gerekiyor. Ailelerin yaptığı bir başka hata var. Eğer çocuğunuz için siz eğitimde bir model değilseniz kendiniz, diyelim ki okumasını istiyorsunuz çocuğun ama siz bir okuma modeli değilsiniz. Siz okuma modeli değilseniz çocuğunuza okuma tavsiye edemezsiniz. Babanın, annenin de iyi bir okuyucu olması lazım. Düzgün etkinliklerde olmasını istiyorsunuz çocuğun. Babanın, annenin de o etkinliklerin içerisinde yaşamış olması gerekiyor. Yoksa çocuğu yönlendiremezsiniz. Çocuğa sigara içen bir ortamda sana sigara yasak demenin hiçbir anlamı yoktur. Çocuk sigarayı içer. Çünkü model anne baba modeli budur. Çocuğun ileride nasıl yaşamasını istiyorsanız o şekilde bir aile düzeni kuracaksınız. Çocuk size uyum gösterecek, gösterir. Kendi yaşamınızı düzenlemezseniz anne baba olarak çocuğunuzun emirler vererek o yaşama uymasını isteyemezsiniz. Bu konu üzerinde etkili programlar yapacak kadar önemli bir program. Ondan sonra da belli bir yaşama şeklini çocuk yaz tatili içerisinde sürdürdükten sonra çocuğu yavaş yavaş anne baba bir amaç sahibi haline getirecek. Sohbetleriyle.
Orada işte çok kritik bir nokta var.
Çok kritik, işte burayı halledemiyor anne baba.
Yani bazıları işte sen doktor olacaksın, sen mühendis olacaksın, sen bilmem ne olacaksın diye ciddi bir şekilde böyle başladığında da başka sıkıntıları doğurduğunu görüyoruz.
O kesin. Sen doktor olacaksın, ben senin avukat olmanı istiyorum ya da mühendis olmanı istiyorum şeklinde talimatlar çocuğu sıkıntıya sokan bir durum yaratıyor. Bu talimatlar kesinlikle olumsuz etki yapıyor. Anne babanın gönlünde aslan yatabilir. Fakat çocuğumuzun yetenekleri ona uygun olmayabilir. Biz çocuğumuzun ilerisi için hazırlıklı, bilgili, kültürlü ve çalışan bir çocuk ve genç olarak Geleceğe yönelik planları olan bir kişi olarak hazır duruma getirmemiz lazım. Okul rehberlik servislerinin de eşliğinde çocuğun okulda neleri yapacağı yavaş yavaş aydınlığa çıktıkça çocuk kendi yeteneğine uygun olarak mesleğe seçecektir.
Hocam bunları hep konuşmuşken şu karne işini de konuşalım. Bunu çok anlattık, televizyonlarda çok söyledik ama hani gene yeni anne baba olanlar olabilir. İlk defa çocuğu karne gidecek olanlar <laughs> olabilir. Veya pek fazla bu konulara kulak ardı etmiş olanlar olabilir. Küçüğünden büyüğüne karne zamanı geliyor. Neler söylemek istersiniz? Bu karne konusu da çok <laughs> önemli ve hassas bir konu.
Çok hassas, bizim velilerimiz açısından son derece hassas bir konu. Veli karne şokuyla karşı karşıya gelmesi durumunda çocuk veli arasında bir gerilim yaşanıyor. Ben velilere şunu tavsiye ediyorum. Çocuğunuzun gerçeğiyle yüzleşin. Çocuğunuzun getirdiğini önce kabul edin. Onun büyük bir sorun olmayacak şekilde karşılanmasını çocuğa sağlayın. Tamam, bunlar bir eksik olabilir. Oturur bu eksikliğimizi bir de birlikte gideririz şeklinde karşılamak lazım. Ve oturup çocuğuyla da çocuğumuzla da konuşmamız lazım. Şimdi burada olumsuz bir tavır sergileyerek anne baba çocuk gerginliğini yaşatmak, yaşamak çocuğun düzelmesi anlamına gelmiyor. Çocuğun çok iyi olacağı, geleceği şeklinde biz böyle bir davranış içine girersek çocuğumuzun düzeleceği anlamına gelmiyor. Kabulleneceksiniz çocuğunuzun durumu ve az önce Kel Mahmut'tan başlayalım, az önce söylediniz siz, güzel bir örnek verdiniz.
İyileştirmek.
Bu sizin karneniz. Şunu kabul edin. Yavrum, biz bunu birlikte aldık. Nerede hata yaptığımızı birlikte gözden geçirelim. Gel birlikte bu işi çözelim. Mantığıyla yaklaşmakta yarar var.
Peki. Hocam sürenin sonlarına doğru gidiyoruz. Tabii ki eğitim öğretim sistemi çok önemli. Türkiye'de eskiden hakikaten ilköğretim çağında çocuklar okullara gidemiyordu. Gerek coğrafi sıkıntılar, gerek ekonomik, maddi sıkıntılar. Bugün çok şükür bunların hepsi çok geride kaldı. Bugün Türkiye'de olsun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olsun herkes eğitime bir şekilde ulaşabiliyor. Ama şöyle bir sorun çıkmaya başladı. Çok fazla mezun aynı alanda. Yani örneğin binlerce öğretmen işte eğitim fakültelerinden mezun oluyor.
Bu sefer iş bulmakta sıkıntılar oluşmaya başlıyor. Yeni mezun olacak olan gençlere kendilerini yetiştirme, akademik olarak ilerleme noktalarındaki tecrübelerinizi nasıl anlatmak istersiniz?
Şimdi tabii bizde etkili bir açık söylemek gerekirse ekonomik gelişme planı yok. Ekonomik gelişme planı olmayınca insan istihdamı planlarımız da yok. Bizim önce ekonomik gelişme planlarımızın olması lazım. Ne zaman ne kadar gelişme sağlayacağız? Hangi alanda ne kadar insana ihtiyacımız olacak? Artan nüfusumuzun oranları da bellidir. Bu nüfusumuzun oranlarına göre okullara nasıl yerleştireceğiz? Hangi alandaki ihtiyacımıza göre nüfusumuzu nasıl değerlendireceğiz? Bu planlarımız yok. Bu planlarımız olmayınca fakültelerimizde, üniversitelerimizde plansız gelişiyor. Ne kadar nerede insan varsa o kadar fakültemiz olacak. Ne kadar nerede öğretmene ihtiyacımız varsa o kadar eğitim fakültesi, o kadar öğretmen yetiştireceğiz. Plansız bir şekilde insanımız belli noktalara yığılmaları gösteriyor. Bir de eğitimin ucuz tarafına doğru insan yığmaya başlıyoruz. Eğitim fakültelerinde öğretmen yetiştirmeyi de o ucuz görüyoruz. Daha ucuz insan piyasasına daha çok insan eğitip sürme durumumuz oluyor ve belli yığılmalar oluyor. Ondan sonra da sosyal problemler çıkıyor. İşte bugün Türkiye'de 400 bine yakın öğretmen atama bekliyor.
Atama Bey.
Bu bizim insan eğitimimizi, ekonomimizi ve insan istihdamımızı uygun şekilde planlayamamamızın, gelişigüzel kararlar almamızın sonucudur bu. Öğretmen eğitimi rastlantıya bırakılamayacak kadar önemlidir. Maalesef öğretmen eğitiminde çok önemli sorunlarımız var bizim.
Bununla paralel bir başka sıkıntı hocam. Ben hatırlıyorum ki kendi okuduğum dönemden bugünküne kadar sürekli eğitim sisteminde değişiklikler yapılıyor. Sürekli işte yok sınavı geçme, yok sınıfta kalma, yok 4 yıllar, 5 yıllar, 8 yıla, 13 yıla. Böyle sürekli bir eğitim sisteminin üzerinde sistem arayışı var. Halen de bu arayışa devam ediyor. Siz yıllarca idareciliğini yaptınız. Herhalde binlerce sistem gördünüz. Ben sadece kendi eğitim hayatım, öğretim döneminde şartlı geçme vardı, şeyden geçme vardı, kredili geçme vardı, sınıfta kalma vardı, kurul kararıyla geçme vardı, tek dersten kalırsan geçme vardı, bütünlemeye çağırıyorlardı, oradan yırtıp geçme vardı. Yani böyle değişik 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 hep sistemler, arayışlar.
Bakın, öğretmenliği herkes yapar düşüncesinden kaynaklanan bir eğitim sistemimiz var. Sağlık Bakanı gelip tıp fakültesindeki eğitimi hemen değiştirmez.
Tarım Bakanı ziraat fakültelerindeki eğitimi hemen değiştirmez. O devam eder gider. Adalet Bakanı hukuk fakültesinde eğitim bozuk diye eğitim düzenini değiştirmez. Ama Milli Eğitim Bakanı geldiği zaman ülkede A'dan Z'ye eğitimi değiştirmeye kalkar. Her Milli Eğitim Bakanı bir seferde değiştirmiyor. Birçok kez değişiyor. Bakın bu iktidar döneminde eğitimle çocuk oyuncağı gibi oynandı. Eğitim en istikrarlı olmamız gereken yapı bizim. Milli bir eğitim politikamız olması lazım. Bu partiler üstü olması lazım. Bu siyaset üstü olması lazım. Bu ülkenin anayasal sistemine uygun olması lazım. Her iktidar değişti diye eğitim değiştirirsek biz, her bakan değişti diye eğitimi yeniden allak bullak edersek her şeyi yüzümüze gözümüze bulaştırırız. Sizin bu dediğiniz, herkes eğitimi basit görüyor. Bir şey daha görüyor. Öğretmenlik bir meslektir. Öğretmenlik aynı zamanda bir sanattır. Herkesin yapamayacağı bir meslektir. Ama her Milli Eğitim Bakanı geliyor, herkes öğretmen olur düşüncesiyle hareket ediyor. Hem öğretmen piyasası ucuzluyor, öğretmenlik mesleği değer kaybediyor. Bunun sonucu olarak da ülke değer kaybediyor. Biz eğitimi kalkınmanın bir aracı olarak görmek, eğitimi ülkenin kalkınması için bir araç olarak görmek zorundayız. Eğitime yapılan yatırım ülke kalkınmasına yapılan yatırımdır. Eğitimin görevi nitelikli insan gücü yetiştirmektir. Nitelikli insan gücü dediğimiz zaman üretimi artıran, toplumsal gelişmeyi sağlayandır. Bunun arkasındaki motor güç öğretmendir. Öğretmen için yatırım yapmazsanız, öğretmeninizi nitelikli hale getirmezseniz, öğretmeninizi uzman kişi, uzmanlık mesleği haline getirmezseniz ödeyeceğiniz bedel ekonomide ödenir, ülkenin gelişmesinde ödenir, insanınızın niteliğinde ödenir. Onun için öğretmen eğitimi son derece önem verilmesi gereken bir durum. Öyle bir durum ki her bakan geldiği zaman oynayamayacağı bir öğretmen eğitimi sistemini kurmak zorundayız. Her bakanın geldiği zaman değiştiremeyeceği bir eğitim sistemine ulaşamadıkça bunları çok daha zor şartlarda, daha kötü durumlarda tartışacağız demektir.
Peki, <laughs> bu büyük bir tartışma.
Evet.
Başlı başına belki birkaç program, bir program da değil, program konusu.
Olabilir.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizinle sohbet etmek çok keyifliydi.
Çok sağ olun. Sağ olun böyle bir programı düşündüğünüz için ben teşekkür ediyorum. Buradan Kıbrıs Türk halkını saygıyla selamlıyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de size teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Efendim Profesör Doktor Süleyman Çelenk Eğitim Fakültesi Bölüm Başkanı bizlerle birlikteydi. Eğitimi konuştuk. Eğitim çok önemli. İçerisinde bulunduğumuz yer Girne Amerikan Üniversitesi. Arkamızdaki koridorda şimdi öğrenciler final sınavlarını oluyorlar. Önümüzde güzel bir yaz sezonunun, yaz döneminin olmasını umut ediyoruz. Bizim bu kaydımızı yapan Girne Amerikan Üniversitesi'nin Gayo TV'nin elemanlarına, çalışanlarına, teknik ekibine buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz ve bugünlük yayınımızın sonuna geliyoruz. Yarın bir başka programda yeniden sizlerle birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.